Merhaba arkadaşlar, Harry Potter ve Sırlar Odası'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Normalde numarasını söyleyecektim ama hatırlamadığımı fark ettim. Bir önceki bölümde size sormuştum. Önce sırları mı bulayım yoksa Sırlar Odası bölümüne mi girelim diye. Yorum yapanların çoğu da, yorum yapanların çoğu diyorum çünkü hepiniz desem, hepiniz değil çünkü hepiniz yorum yapmıyorsunuz. Yapmıyorsunuz. Neyse, önemli değil o. Önemli olan izleyip beğenmeniz. Beğenmiyorsunuz da. Ah, yani bu kadar olur. Neyse. Ne diyordum acaba? Evet, öncelikle sırları bul dediniz. Yani yorum yapanların herkes önce sırları bulmamı istemiş. Ben de şu kattan başlayarak yukarı doğru çıkarak bütün sırları bulmak istiyorum sırlar odasına girmeden. Çünkü bildiğim kadarıyla sırlar odasına girerseniz falan save atar. Onu yapmasını istemeyiz değil mi? İstemeyiz tabii ki. Bu bölümleri hızlandırarak bir şeyler yapabilirim. Muhtemelen hızlandıracağım zaten. Buraya girmişimdir kesin. Ama Spongify yerini yapmamışım çünkü Spongify'ı bilmiyorduk. Böylece bütün fasulyeleri almış oldum. Buraları hızlandırabilirim. Hızlandırırsam birkaç bölümde biter. Değilse birazcık daha uzayabilir. Onu yapmamın nedeni de şu gördüğünüz gibi şurada bunun arkasında bir tane daha challenge var arkadaşlar. Ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim ama diğer kalan gümüş kartları da bulduğunuz zaman burası açılıyor. Ama bu gümüş kartları önceden gidip almam mümkün değil ya da mümkün ama önce Sırlar Odası bölümünü oynamamız gerekir. En sonunda oyunu bitirmeden önce kartlara geri döneriz diye düşünüyorum. Çünkü Sırlar Odası bölümünde de alacağımız kartlar var. Şöyle bir bakalım etrafa. Buralarda kaçırdığımız sırlar var mı? Söylüyorsunuz arada. Burayı kesin açmışımdır. Şu kalan fasulyeyi alayım. Yukarılarda falan. Başka bir şey. Bir dakika, burası zaten Myrtle'ın şeyine doğru gidiyor. Evine. Myrtle'ın evi. Burası biçim değiştirme olması lazım.
I'm in the Transfiguration classroom.
Teşekkürler Harry Potter. Yukarılarda falan burada vardır ya. Yoksa konsol versiyonunda mı vardı burada? Çünkü konsol versiyonları daha güzel. Hep söylüyorum. İnanmıyorsunuz. PC versiyonları da güzel. Yani düşündüğünüz zaman en son oyunlarla kıyasladığınız zaman PC versiyonları en iyisi falan sayılır. Ama konsollar ilk 3 oyunun daha güzel. PlayStation 1'de pek oynamadım ama PlayStation 2 versiyonları gayet güzeldi. Bunu yapmıştım geçen bölümde. Bu tarafları açmıştım. Şurada bir kapı kapalı, açılıyor mu bilmiyorum. Myrtle'ın odasına girmeyeceğim. Otomatik olarak beni sokar falan. Şimdi hiç uğraşamam onunla tekrar.
Here's Flitwick's Charms classroom.
Flitwick'in yerine de gelmiştik. Atladığım sırlar varsa zaten içinde en fazla kart vardır. Kartları da bir çocuktan falan şey yapabiliyoruz. Hadi gel seninle de eş tokuş edelim falan. Ya ona daha gelmeyecek. Quidditch oynayacağız. Quidditch şampiyonu olacağız. Öyle bir olay var bu oyunda. İstediğin zaman oynuyorsunuz, istediğin zaman oynamıyorsunuz zaten. Onun dışında bulabildiğimiz tüm sırları bulacağız. Şuradaki sır yerini kapatacağız. Geriye 4 tane sır kalmış bu arada.
Şu koskoca yerde 4 tane açabileceğimiz sır var. Demek ki çoğunu açmışız. Yani doğal olarak. Bu katın korkunç müziğinden çıkıp üst kata geçiyoruz. Üst katta. Burası kaçıncı kat oluyor? 3 mü? Zemin 1, 2. Burası 2. 3 pardon. 3, bir de aşağıdaki kat vardı. Öyle tuhaf dizayn etmişler ki burayı. Hangi kat olduğunu bilemememiz normal. Burayı kesin açmışımdır. Kesin yani, açmamış olmama imkan yok çünkü. Aynen, bunu da hatırlıyorum. Hatta bunu içeri atmamıştım galiba. Direkt geçmiştim. Ah, anılar anılar. Tamam, başka bir şey yok. Yani böyle. Siz oynarsanız diye hem tutorial gibi belki olur. Ben de sırların tamamının yerini bilmiyorum. Hani önce gidip etrafa bakmam gerekiyor. O yüzden buralarda falan bir şey yok. Şuna da büyü yapamıyorum. O zaman bir karanlık sanatlara karşı sınıfına gideyim.
Defense Against the Dark Arts classroom.
Karanlık sanatlara karşı sınıfı. Evet. Bir kendi portresini yapan Lockhart. Yani şunu açalım. Şunu da açalım. Bütün o fasulyeleri toplayalım. Kart falan da vardır belki, bilmiyorum ki. Hastane kanadında birkaç tane sır vardı diye biliyorum. Ya da bir tane olabilir. Çünkü hiç çözemediğimi hatırlıyorum o sırları. Şimdi en üst katta olması lazım. Oraya gidip bakacağız. Tabii hastane kanadı normalde en üst katta değil. Ama burada 4 katlı bir şey olduğunu düşünecek olursanız Hogwarts. Örümcekler düşüyor bundan ama fasulye sesi geliyor. Al al. Aa, kart varmış bakın. Güzel oldu. Hogwarts'ın dışındaki kartı alamamıştım. Onu yapmayı deneyeceğim artık. Olmazsa gene Sırlar Odası'na girdikten sonra yaparız. Çünkü onları önceden yapmamıza imkan yok. Zamanı kurdum mu acaba? 10 dakika olmuş olabilir mi? Yok. Neyse. Musidora Barkwit 1520'den 1666'ya kadar. Büyücü Suite'nin bitirilmemiş Büyücü Suite'nin bestecisiymiş. Ve patlayan bir tuba varmış o Büyücü Suite'i şarkısının sanırım içinde. Its performance has been banned since 1902'de en son performansı yaptığı zaman performansı, yani yaptığı şov işte şey yapılmış, yasaklanmış. Çünkü Ackerley şehir merkezini, şehir merkezi değil de Town Hall, şehir salonu gibi bir şey. Onun çatısını uçurduğu için. Bu arada ne öğrendim biliyor musunuz? Bunu kendileri yazıyormuş. Kendileri yazıyormuş ne demek? EA Games için özel olarak J.K. Rowling bu kartların hepsini teker teker yazmış. Konsol versiyonunda kullanması için ve PC versiyonunda kullanması için. Ne kadar düşünceli. Ne kadar düşünceli bir yazar. J.K. Rowling, ah yerim seni. Yani böyle bir şey yok. Bu kapıyı açacağımı sanmıyorum aynen.
Başka bir şey yok herhalde. Teker teker uğraşmış. Bu oyunda 100 tane kart var. Aynı şekilde 80 tane de Azkaban tutsağında var ve hepsinin aynı olmadığını biliyorum. Hani bazıları değişik. Konsol versiyonlarındaki kartlar var. Yani sonra da dersiniz Twilight daha güzel. Twilight yani. Twilight'ı sevmiyorum ama anti mi oluyorum onu da bilmiyorum. Neden sevmiyorum Twilight'ı? Çünkü bir kitabının arkasına yanlış hatırlamıyorsam kenara çekil Harry Potter yazmışlardı. O zamandan beri sevmiyorum. Yazarını da sevmiyorum. Filmlerini de sevmiyorum. Filmlerini izlemedim zaten de. Bir ve sonuncuyu izledim. Pek de güzel değildi, ne yalan söyleyeyim. Aa, yeni bir Spongify yeri açtık. Güzel. Bu Spongify yeri şuraya götürecek. Aşağıda da bir tane yeni Spongify yeri açıldı diye biliyorum. Şöyle bakarsak bakamadım. Neyse. Ha yok, buradan aşağı inecekmiş. Pardon ya. Ah, gümüş kart. Yaşasın. First witch to become Minister of Magic. İlk bayan. İlk kadın cadıymış. Kadın cadı ne demekse. Cadı ilk sihir bakanı olan cadıymış. Hani kadın olarak hani başkanlar kadın olmuyorlar ya genelde. O yüzden yapıyor herhalde. Yalnız şöyle bir şey var. Ben buradan anca fasulye ver, tamam mı? Teşekkürler ya. Ben buradan nasıl geri döneceğim diyecektim. Burada bana yer vermiş. Canım. Teşekkürler. Şimdi de dördüncü ve son kata çıktık. Yanlış hatırlamıyorsam bu katta da şey var işte. Hastane kanadı var. Aa, portre açılıyormuş. Bunu bilmiyordum mesela. Aa, yeni bir sır. Bu bölümler niye gelmiyor diyorsunuz. Wolf Among Us'ı falan paylaştım bol bol çünkü. Bu oyunun oynaması eğlenceli falan ama editlerken 1024'e 768 çözünürlüğünde çalıştırıyor. Bilgisayarda kendiniz yaptığınız zaman hani benimki 1600 x 900 olması lazım. Ona göre ölçekliyor. Ama Fraps'la kaydettiğim videoyu editlerken ki tekrar uğraşmam gerekiyor. Buraya yapmıştım. Şu hastane kanadına geldik. Hermione hala burada ızdırap çekiyor. Aa, burada bir sır var galiba. Hepsini iteceğizdir muhtemelen. Aynen. Burada da sahte bir Mona Lisa var. Ya şimdi bunu niye koydunuz bu oyuna? Ne alaka ya? Hepsini itelim bakalım. Vay. Yani o kadar büyülü bir ortam ki Hermione'ye büyü yapabilir miyim? Flipendo. Flipendo. Şuralara falan yataklara. Buraları açamıyorum. Hiçbir şey yapamıyoruz. Mona Lisa ile bir aksiyonum yok. Bu taraftan başka bir şey yok. Aşağı ineyim o zaman. Vay. Bu sırrı da almış olduk. Bir tane daha gümüş kart güzel oldu. Ne kadar gümüş kartımız var? 29 tane. Bir tane daha bulursak 3 tane anahtarımız olacak. Queen Maeve Legendary Witch. Queen Maeve. Efsanevi cadı. Efsanevi cadıymış. Who trained young sorcerers in İrlanda ya, o kadar tuhaf kelimeler var ki. Genç büyücüleri yetiştiriyormuş İrlanda'da. Hogwarts Büyücülük ve Cadılık ve Büyücülük Okulu'nun bir şeyi olarak. Galiba Cadılık ve Büyücülük Okulu'ndan önce yetiştiriyormuş. Anladığım kadarıyla. Bilemiyorum. Tamam. Şimdi şuradan biraz ilerleyelim. Şurada sırlar. Aa, orada bir yer var. Bir de Lumos yeri var. Orayı da açayım. Lumos yeri burada bir yer mi yoksa başka bir yerde mi? Çünkü kaçırıyorum genelde. Sonra tekrar geri dönmüyorum. Kaybetmiş oluyorum falan. Mesela belli level'lara geri dönemiyorum. Kaçırdığım sırları. Hani kart çıkmış, ben görememişim. O yüzden bir şey açıldı öbür tarafta. Güzel oldu. Şimdi ses gelecek. Gelmedi. İlginç. Yaşasın. Kart. Bir bronz kart aldık. Glover Hipworth 1742'den 1805'e kadar. Herper Potion nedir ya? Herper iksirini bulan kişiymiş. Nezleye, hani hepimiz nezle oluruz ya, onun şeyiymiş, ilacıymış. <laughs> Ne diyeyim yani daha. Buralarda falan başka sırlar. Şurada falan da var, orada bakacağım. Bu bölüm ya kaç bölüm olacak bilmiyorum dediğim gibi. Buralarda beni duymuyor bile olabilirsiniz. Sadece hızlandırıyor da olabilirim. Vay. Söylerseniz sevinirim sırları. Muhammed Emin Can. <laughs> Sen söylüyorsun bir tek zaten <laughs> o yüzden. Burada bir Flipendo var, ona bakacağım. Buralara tıklayamıyorum. Bir bronz kart aldık tekrar. 47-50 bronz kartları bitirmek üzereyiz. 3 tane daha kalmış. Mungo Bonham, famous wizard healer. Ünlü büyücü şifacısıymış. 1560'tan 1659'a kadar yaşamış. Saint Mungo Hastanesi var ya, Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nda hatta Harry ve onun dostları oraya gidiyorlardı. Çünkü Harry yılan olup Bay Weasley'e saldırıyordu. Niye bu kadar detaya giriyorum? Hiçbir fikrim yok. Ancak Saint Mungo'yu bulan kişiymiş. Şurada zıplama yeri var. Ve hey. Yukarı çarpmasa mıydı? Ha işte. Burada sanırsam. Şurada bir pressure plate var arkadaşlar. Ben ilk oynadığımda bunu hiç bulamamıştım. Sonrasında buldum mu bulamadım mı bilmiyorum ama zıpladığınız zaman böyle yerlerin üzerine oyun boyunca yukarı, hani Flipendo yeri gibi üzerine Flipendo işareti yerine zıplama şeyi koymuşlar. O kadar. İnanılmaz bir, o kadar uğraşmıştım ki bu sır için. Zıpla Harry.
Tey tey tey. Gümüş kart. Bir anahtar daha. Zafer pozu. Woo! Harry'nin bir ayağı havada duruyor. O karta bakalım bu sırada. Aslında hepsini, bütün gümüş yıldızları şimdi fasulyeleri falan şey yaparak alabilirsek hiç oyunu bitirmeden önce tekrar geri dönmemize gerek olmaz. Bakarım ona. Chauncey Aldrich 1342'den 1379'a kadar az yaşamış. First known victim of Dragon Pox. Ejderha pox'unun ilk mağduruymuş. Pox'un ne olduğunu bilmiyoruz gene tabii ki. Bir tane daha anahtar bulduk. Burada başka sır var kaldım. Hayır. Grand Staircase dediğimiz yerde alınacak başka sır yok arkadaşlar. Şimdi öbür tarafa gideceğiz. Onu da bir sonraki video. Yok hayır, şaka yapıyorum. Burada kalmadı. Bir sonraki alanı yüklemesi için bildiğim kadarıyla dışarı falan çıkmamız gerekiyor. Anahtar yanda duruyor. Niye? Aşağı ineyim hatta o anahtarı da koyayım. Bakalım olacak mı? Bakalım olacak mı? Anahtar oluyor muymuş acaba? Burada değildi gerçi ya. Bir alt katta herhalde. Kimi hayır Allah! Ay ödümü <laughs> Ödümü kopardım gerçekten. Ya bir tane katı zaten sadece buna ayırmışlar. Burayı da açtım. Kaç tane kart toplamamız gerekiyor? 3 tane bronz kaldı, 10 tane de gümüş kaldı. Bunları ne kadar fasulyemiz var? 1507. 07. 1507 <laughs> tane fasulyemiz var. Bu fasulyeleri şu anda aslında değiş tokuş edip şey yapabiliriz ama yukarı bir şey mi zıpladı sanki? Neyse. Şuradan öbür alanı yüklemesi için buraya doğru yürüyorum. <laughs> Aman Harry ya, bu oyun biteceği için çok mutluyum bu arada. Azkaban tutsağı da güzel ama biraz kısa. Bayağı kısa hatta. Hani çok kısa. Ama güzel. O iki tane daha sır varmış keşfedebileceğimiz. Benim henüz keşfetmediğim yani. Burayı açmışızdır. İlk bulduğum sırlardan biridir hatta. Aynen. Acaba nereye açmadım ya? Hiçbir fikrim yok. Challenge'larda da bulabileceğiniz sırlar var bildiğim kadarıyla. Onları da açmamış olabilirim. Gryffindor Kulesi'ne çıkalım. Kule. İki merdiven koymuşlar. Kule olmuş. Allah Allah. Allah Allah.
There's the portrait of the Gryffindor common room.
Okay Harry Potter.
Take care now, Harry.
Teşekkürler şişman hanım. Şifre birinci sınıfında neydi Harry'nin? Caput Draconis'ti galiba. İkinci sınıfı hatırlamıyorum. Üçüncü sınıfta... Ya ikinci sınıfta şeydi. Mimble bilmem ne mi? Yok. Oyunu bir kaydedeyim tabii. Bu ilerlemeyi kaybetmeyelim.
İkinci sınıfta Wattle tavus kuşu olabilir. Şifre tavus kuşu olabilir. Yukarı bir çıkayım. Yalnız şu anda gece değil mi? Gece vakti ise burada Percy varsa sanırsam okuldan puan kaybedebiliyoruz. Öyle bir şey var çünkü. Bir bakayım da. Yok, buradan giremiyoruz zaten. Şurayı falan açabilir miyim? Gizli bir eşya spawn olur. Wow, yok. Gryffindor Kulesi'nde şey yokmuş. Sır yokmuş. İlerliyoruz. Ne diyordum ben az önce? Resmen ne dediğimi unuttum. Gerçekten ne dediğimi unuttum. Bakalım hatırlayacak mıyım? Hatırlamayacağım ama. Burayı açmışımdır. Tekrar bakıyorum içeriye. Evet, açmışım. Gerçekten ne diyordum ya? Beynim durdu. Ha, şifrelerden bahsediyordum değil mi? Üçüncü şeyde burada Rictusempra yeri vardı. Zaten geceleyin yapamıyoruz onları. Üçüncü şeyde başka bir şeydi. Neydi acaba? Şimdi başka bir şey neydi acaba? Şuraya bir geleyim. Buraya daha önce gelmiştim zaten sır bulmaya. Açılmamıştı hatta.
This is the House Point Ceremony Chamber.
Burayı da açmamışım galiba. Bakayım. Aynen, bu sırrı da açmamışım. Aşağıda korkunç bir şey yok değil mi? Yok be, açmışım işte. Niye kandırıyorsunuz beni? Buradan da zindanlara gidiyor. Zindanlara gelmeyeceğiz öncelikle. Valla sır nerede var başka aslında hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? Bayağı bir... Heh, burada varmış. Teşekkürler. Üçüncü sınıfta neydi acaba şifresi Harry'nin? Ay daha geçen gün üçüncü şeyin filmini izledim ya. Azkaban Tutsağı'nı. Neyse, önemli değil. Gidip kitabı okursanız muhtemelen siz de bilirsiniz. Bir sır daha bulmuş olduk. Dünyanın en abuk yerlerine sır koyarsan o sırları kimse bulmak için uğraşmaz EA Games. Sana kulağına küpe olsun. Doğru düzgün bir Harry Potter oyunu yapmayı düşünürsen bir sonraki şeyde. Yalnız şu anda gece olduğu için sanırım etrafta değiş tokuş yapabileceğimiz kimse yok. Ha, pek iyi olmadı bu. Pek iyi olmadı gerçekten. Etrafa bakayım tekrar. Şuralara falan. Buraya da geçmişimdir. Bakıyoruz. Evet, geçmişim. Ne tesadüf. Sır bulamayınca o kadar sıkıcı oluyor ki ortam çünkü. Burada Spongify yeri var. Ben zaten az önce buradan geldim. O yüzden tekrar gitmeye gerek yok. Burayı da açtım hatırlıyorum ama bir deneyeyim. Burayı açtım hatırlıyorum ya. Fasulye koymuşsunuz da yani. O açmamış mıyım? Oha. Açmışım. Kesin açmışım var ya bak. O açmamışım. Bunu sır olarak saydı mı? Saymadı. Bu bir sır değilmiş meğer. Bir tane daha kart almış olduk. Gümüş güzel oldu. Daisy Doddridge. First Landlady of the Leaky Cauldron. Çatlak kazanın ilk kadın sahibiymiş diyeyim ama sahibi değil. İncisi işte. İncisi. Hani orası bir böyle şey otel gibi ama değil, meyhane. Evet. Aynen öyle.
O zaman zindanlara gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane daha sır kaldı ya. Onu da buluvereyim. Kurtulalım şurada. Şu bölümden de kurtulalım. Ondan sonra dışarı çıkacağız. İnşallah dışarı çıkmama ve tekrar girmeme izin verirse. Ona göre <laughs> save falan atmam lazım.
This leads to the dungeons.
Çok zekisin Harry Potter. Burayı açmış mıyım? Açmamış mıyım? Açmamış mıyım gerçekten?
Petrify.
Beni kandırma. Açmamış mıyım? Açmamışım herhalde, ne bileyim, fasulye verdiğine göre. Burada en basit şeyleri görmemiş miyim oynarken, yoksa oyunun bir şey mi oldu? Hayır, atlama Harry. Şuradan tekrar ilerleyelim. Zindanlara gidiyoruz, unutma görevini. Oradan aşağı indik, buradan ilerliyoruz. Şimdi burada şuraları falan açabildiğinizi sanırım size göstermiştim daha önce. Buradan bir yere gidiliyor mu? Bakayım. Burada normalde salak çocuklar oluyor ama artık yoklar. Snape burada mı?
I'm in the potions classroom. Better keep an eye out for Snape.
Snape okul puanı kırabiliyor diye biliyorum ama nerede Snape? Neyse, burada sırlar olabilir ya da bulmuş da olabilirim. Snape yok, o zaman ofisini paramparça edebiliriz. Yaşasın. Woohoo. Hiçbir şey yok. Burayı yapmıştım. Tekrar yapmaya gerek yok. Şurada bir tane merdiven oluyor. Şu sonra yukarıdan bir şey açıyorsunuz. Yapmak isterseniz, önceki videolarımı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O kadar eğlenceli videolar çekiyorum ki o kadar olur. O kadar. Buradan da bir yere gidiyor olabiliriz. Aynen. Burada sırlar vardı. Ondan eminim. Bulmuş da olabilirim ama. Bu şurada ileride bir şey açılıyor olabilir. Aynen. Burayı kestiğiniz... Burayı açmıştım değil mi? Açmıştım aynen. Hatırlıyorum çünkü. Çok net. Şurada falan bir şey yok. Burada bir şey yok. Bir tane sır kaldı ya. Niye bulmama izin vermiyorsunuz? Hani her yerde olabilir bir de. Bu dünyada her yere büyü yapabiliyorsunuz. Harry ne diyorsun? Açılmıyor. Flipendo yok. Burada var. Flipendo. Flipendo olmasa olmaz. Mikrofonum kapalı diye o kadar korkuyorum ki. Video çekmeye zaman ayırabildiğime çok şaşırıyorum bazen. Çünkü normalde ayıramamam gerekir. Bu aralar okul başlaması için okul alışverişi yapıyorum. Çantadır, şudur budur. Bir önceki videomda söylemiş olabilirim. Aynen. Şudur budur dediğim gibi. Bir de odam mı şey yapıyoruz arkadaşlar. Normalde ben başka bir oda, şu anki odadayım ama başka bir odaya geçeceğim.
This door is locked.
Bir de yeni yatak alacaklar. Uzadım çünkü. Ben istemedim ama. Kesinlikle ben istemedim.
<laughs> Harry burası da kapalı. Dungeon'larda değil o zaman. Hani nerede? Ben karıştırdım galiba. Şurada falan bir şey olma olasılığı. Ay yere düştüm ha. <laughs> Galiba bir şey yok burada arkadaşlar. Varsa da söyleyebilirsiniz. Söylemekten çekinmeyin. Atladığım sırrın nerede olduğunu da çok merak ediyorum ya. Yani buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Ben gidip bir save atayım. Yeterince uzun olduğunu düşünüyorum. Bu bölümü sır bulmaya ayırdık. Bir sonraki bölümü muhtemelen tekrar sır bulmaya ayıracağız. Evet. Daha kapanış yapmıyorum. Nereye gidiyorsunuz? Kapatmayın videoyu. İzleyin. O kadar eğleniyoruz ki. Şuradan Gryffindor Kulesi'ne... Mitch, burası açılıyor mu ya? Burası açılacak gibi bir his var çünkü içimde. Ya da bilmiyorum. Gidip bir save atayım. Önemli olan o şu anda. Gidip bir save. En önemlisi save. Gryffindor Kulesi'ne gidip... Ron neredeydi? Ha, Ron direkt Sırlar Odası'nın içine giriyor. Düşünsene de Harry'i sürekli yalnız bırakmanın cezasını şu anda Lockhart'la kalarak çekiyor Ron. <laughs> Aşağı indiler onlar, biz burada bekliyoruz. Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Sırlar hakkında yorum yapabilirsiniz biliyorsanız. Bilmiyorsanız yine yorum yapabilirsiniz. Şuraya bakmadın, şurayı kaçırdın. Kaçırmış olabilir, muhtemelen kaçırdım zaten. Yoksa bulurduk. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Esenle kalın. İyi oyunlar.